Hadi Yunus Emre. Metin Ali sen...
Aha.
Ah.
Hey, avucuna doldurmak yok.
Poşete koy, benim elim dolu zaten. Biraz önce verdiğini giyemedim. Hadi Metin, hadi Metin. <gasps> Yunus Emre kaç tane koydun ağzına?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz baba?
<laughs>
<laughs> Ne yapıyoruz?
<laughs> Nasıl bu tarafa geldi? <laughs>
<laughs>
Metin Emre sen anlat, sen anlat.
Şimdi arkadaşlar, bu gördüğünüz cips ile yine şişeyi çevirme challenge yapacağız.
Hadi bakalım.
Evet.
Yani ilk kim atarsa o başlayacak. Diğeri dik tutturana kadar.
Metin Ali.
Metin otursana.
Hadi başlayabiliriz anneciğim.
<laughs>
Hadi.
Taş kağıt makas.
Şimdi atayım.
Hayır, taş kağıt makas.
Ya bir şey olmuyor zaten, atamayacağım.
Hayır, ben atacağım.
Hadi başlayın.
Hı.
Hadi bakalım. Bu arada ben yiyebilir miyim cipsten?
<laughs> Hayır.
Al.
Anne iki kere attı.
Hayır.
Hadi ben cipse başladım.
Anne iki kere attı.
Hayır anne. <laughs> Hayır.
İki kere attı.
Metin işine bak.
Yunus Emre bir tane atacağım, bir tane.
Bir tane attım.
İki kere attı.
Tamam.
Saymam. Hayır yemezsin.
İki kere attı.
Tamam.
Bak.
Tuttu mu?
İki kere attı. Tuttu diyor.
Sen de iki tane at.
Al ver.
Hadi Metin, hadi. Hadi kim çok cips yedi? Bu arada ben de yiyorum ha. <laughs> Kim çok yedi? Metin'in bari bana da ver. Hadi.
Hı. Hı.
<laughs> Yine verdi.
Hı.
Hadi Yunus Emre, hadi Yunus Emre, hadi Yunus Emre. Aha döküldü, döküldü, çay döküldü. Hadi. Hadi Yunus hadi. Oğlum cips bitti. Cips bitti. Cips bitti.
Ağzındakini bitiremedi hadi.
Maya. Metin, benle sen yiyoruz bu arada bak elimiz dolu.
Ama sen <laughs>
<laughs> Beni hiç ilgilendirmez. Evet.
dön artık.
Hatta babaya ver, baba da alsın. Sen de alabilirsin şu an. Sen de al.
Teşekkürler.
<laughs> Hadi bakalım. <laughs> Sadece şeyi dik oturtamayan yiyemeyecek. Zavallı Yunus Emre şu anda aç kaldı. Cips bitti.
Dur artık.
Cips bitti. Hadi Yunus Emre. Metin Ali sen...
Aha.
Ah.
Hey, avucuna doldurmak yok.
Poşete koy, benim elim dolu zaten. Biraz önce verdiğini giyemedim. Hadi Metin, hadi Metin. <gasps> Yunus Emre kaç tane koydun ağzına? Emre bir daha sıra gelene kadar zaten boşaltamayacak o ağzını. <laughs> Yavaş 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 Yunus Emre. Hadi Emre, hadi Emre. Olacak, olacak, olacak. Al al. Orada orada senin çayın orada. Su ne istiyor, ne istiyor, ne istiyor? Boğuldu, boğuldu, boğuldu.
Dur artık. Ne?
Koyacağım.
Hadi Metin hiç yemedi. Hadi Metin.
Hadi Metin. Hadi. <laughs> Emre boğulacaksın, boğulacaksın. Gerçi haklısın. Ayda yılda bir sırası geliyor sana. Metin, Metin, Metin. Bir göstersene Metin Ali, içinde çok var mı? <laughs> Hadi, hadi, hadi. <gasps> Boğuldu, boğuldu, boğuldu. Emre, Emre'nin ağzı hala duruyor. Boşaltamadı. Ağzındakini boşalt. Emre hiç acele etmene gerek yok. <laughs> Konuşamıyor. Konuşamıyor. Metin Ali. Metin, sen ne durumdasın?
<laughs>
Hile, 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 hile. Hadi. Hadi bakalım, hile, hile.
Anne içecek ver, içecek boğazımda kaldı.
Al içeceğin Emre, Metin Ali. Abinin içeceğini versene.
Al.
Çayını ver içsin. Hadi bak.
Çay.
Hadi. <laughs> Ha böyle ağzına sıkıştırırsan boğulursun.
Dönmüyor ki. Hepsini döktü zaten yarısını.
Gözü burada ha. Orada çeviriyor, gözü burada.
Evet.
Hadi hadi. Olacak, olacak, olacak. İnanıyorum sana. İnanıyorum, inanıyorum, inanıyorum. Metin, Yunus Emre. Hadi.
Çay da söyleyeyim.
Çayı da getir. <laughs> Çay da getir.
Mangal yapalım.
Mangal yapacağız şimdi biz.
Dik dur.
Dik dur, dik dur, dik dur, dik dur.
<laughs>
Metin Ali acele etme. <laughs> Zaten cipsi bitirdin. Cipsi bitirdin artık.
Avucunu alma.
Öyle olmaz ki.
Aha.
İki takla atması lazım.
<laughs> Evet, iki taklada duruyor.
Ha.
Hadi.
Kalkarsın ayağını yaparsın.
Hadi. Bence de. Çünkü Metin Ali hep ayakta şey yapıyor. Şey değil Yunus Emre. <laughs> Sürme ellerini. Ağzını nasıl?
Aha durdu.
Metin Ali, aha Emre şimdi zaten. Emre hepsini at ağzına ki bari. Hadi Metin, hadi Metin.
Allah.
Dik durursa nasıl gülerim ama. Hadi. <laughs> Aşağıda dik mi durdu? Hadi, hadi. Hadi olacak.
Tamam, bıktım. <laughs>
Aha, aha, durmuyor, durmuyor, durmuyor. Hadi Emre, hadi Emre. <laughs> Metin sen zaten doydun artık, yeme istersen olur mu?
Yok.
Yok mu?
İnatlık.
Nasıl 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 kötü olmuşsun Metin Ali. Bitecek zaten.